12 Eylül'den herkese selamlar. Bugün son kez tek video ile geçeceğim günü. Yarın yani 13 Eylül'den itibaren hem videoları daha erken paylaşacağım hem de katıl özel videolara tekrar ağırlık vereceğim. Kanala katılmak için video açıklamasında link var. Oradan tıklayıp kanala katılabilirsiniz. Ayrıca çok aktif olmasa da bir Telegram grubumuz var. Ona da gelmek istiyorsanız video açıklamasında yapmanız gereken şeyler yazıyor. Bugün de yine berbat bir fikstür var. Gerçi dün de öyle söyledik ama dünkü maçlar geldi. Bugün de gelir mi çok bilmiyorum. Şimdi Harrogate ile Doncaster maçı var. İngiltere 2. Liginde. Deplasman takımı lige müthiş başlamış. 5 maçın 4'ünü kazanmış. 12 puanı var. Ev sahibi çok kötü. 5 maçta 4 puan toplamış ve son 2 maçı da 1-0 kaybetmiş. Normalde böyle alt maçı bir maç 1-0 kazanmış, 2 tane kaybetmiş. Yani son 3 maçında sadece bir gol olan bir takımdan bahsediyoruz. Bu maça üst almak çok mantıksız. Doncaster yani deplasman takımı bu maçın mutlak favorisi gözüküyor. Ama İngiltere 2. Lig'deki bir takıma ben güvenemiyorum. Şimdi ev sahibi takım da 2 maçtır kaybediyor ve gol atamıyor diye sonsuza kadar bu düzen böyle gidecek diye bir şey yok. Bence ev sahibi bir gol atarsa, yani ev sahibinin bir golünü alabilirsek bu maçı 2.5 üste götürebiliriz. 1.51 oranı var. Yani burada kritik nokta ev sahibinin gol atıp atmaması. Atarsa üst olur, atamazsa da sağlık olsun deriz. 2.5 üst aldım. 2 ve 3. maçın Brezilya Kupa maçları gece 3.45'te. İki takım da yani iki ev sahibi takım da deplasmanda maçlarını 1-0 kazanıp gelmiş. Hem Atletico Mineiro hem de Flamengo deplasmanda 1-0 kazanmış. Bu bir rövanş maçı. Şimdi burada Sao Paulo ve Bahia takımlarının burada iki maçı birlikte değerlendiriyorum. Kaybedecek bir şey yok. Yani maça çıkayım da işte 0-0 bitireyim diye bir durum yok. Hani deplasman takımları birer tane gol atarsa işte dengelenebilir total skorlar. Fakat burada ben ne olursa olsun iki maçta da en az 2 gol olabileceğini düşünüyorum, inanıyorum. Olsun istiyorum. Oranlar çok yüksek. Özellikle Atletico Mineiro Sao Paulo maçında 2 golün oranı 1.50 civarı. Bence çok yüksek bu orandan bu riske, 2 gol riskine girilir. Flamengo Bahia maçına da 1.5 üst aldım. Özetle 3 tane maç seçtim. Harrogate Doncaster maçı 2.5 üst. Atletico Mineiro Sao Paulo maçı 1.5 üst. Flamengo Bahia maçına da 1.5 üst aldım. 3 tane maçı isteyen değerlendirsin. En fazla buna takiplik bir şeyler denenir. Başka da bir şey denenmez. Bir de ekstra olarak bir maça baktım. Onun da 2 gol oranı güzel. Paraguay liginde Luciano ile Demayo maçı var. Onun da 2 gol oranı 1.35 açmışlar. Neden yüksek bilmiyorum. Mesela ev sahibinin son 14 maçının 11'i 1.5 üst bitmiş. İşte Demayo'nun deplasman takımının son 3 maçı da 1.5 bitmiş. Gayet gollü maçlar geçmesine rağmen yine burada 2.5 üst oranına 2.25, 1.5 üst oranına da 1.35 açmışlar. Bence o maçın da 1.5'u mantıklı. Mesela Harrogate maçını almayıp sadece işte bu Luqueño maçına 1.5 üst alınabilir. 3 tane 1.5 üstte de bir deneme yapılabilir. Oranlar gayet güzel. Yani bu 4 maçın arasından 3 tanesini yazdığınız zaman işte 3'e yakın oran çıkıyor. Bence denenebilir. Tabii benim seçtiğim 3 maç Harrogate, Atletico Mineiro ve Flamengo maçları. Luqueño maçını almadım. İsteyen alabilir. Yarın dediğim gibi hem katıl videosu hem açık videolar daha erken saatlerde gelecek. Sonunda ligler başlıyor. Daha düzgün maçlarla inşallah devam edeceğiz. Görüşmek üzere.